Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çim adam açacağım. Ee, şöyle bakın. Dışı. İşte elleri var. Bizi gösteriyor. Toprağı plastik kaba boşalt diyor. Yani şurada toprak var arkadaşlar. Toprağı da talimat var. Oradan bakacağım ben. Hiç yapmadım çünkü bunu. Toprağı plastik kaba boşaltacağız. Yanında da makas var arkadaşlar. Ben makas olmadan yapamazdım. Makas. Annem de yanımızdan aldım olmaz diye annem de getirttirdim arkadaşlar. Güvenlik önlemimiz yok arkadaşlar bu arada. Hiç <laughs> güvenlik önlemi yok. Her şeyi direktmen yapacağız. Arkadaşımdan gördüm, inşallah bana kızmaz. <laughs> Geç kızmaz zaten de. Bir daha benden video çalma demişti ama boş verin arkadaşlar artık. Arkadaşlar dökülmedi. Dökemedim yani. Anne yardım et. Dökemedim.
Ver.
Annemden yardım. Al makas. Şu kadarcık dökebildim. Ne be? Çok az döktüm. Tamam ver.
Dur.
Tamam artık ben dökerim.
Dur annem açacağım.
Anne açmışsın ya işte.
Hı, al şimdi dök.
Bakın şimdi annem dinle başladı.
Ucundan dök. Sadece ucundan. Hı.
Hepsini dökecekmişiz.
Evet.
Öyle öyle hepsini döküyorum. Bekleyin. Hepsi dökülmedi daha. Kenarlarda da var. Onlar da gitsin diye uğraşıyorum. Yani birazcık döküldü ama olsun artık o kadar da.
İçine elinle sıyır dök onu.
Tamam arkadaşlar şöyle şöyle yayalım bir. Şimdi tohumu toprağın üzerine dök ve karıştır diyor. Parmağımla bir ayarlayayım.
Bunun hepsini dökülmemiş getir.
Tohum. Tohumumuz bakın burada. Bu şekilde bir tohumumuz var. Minnak minnak bir sürü tohum var. Açayım tohumumu. Hani tohumu şunun içine dökeceğim ilk. Oradan dök.
Hayır hayır bunun içine dök.
İyi direkt ben hepsini dökeyim o zaman.
Dur ben açıvereyim.
Yani zaten bunun içinde çok yok. Ben bunu açarım. Evet. Şimdi dökeceğiz.
Aç gene şöyle genişlet onu bir. Tamam. Dur bak şöyle. Bir tarafa biriktirelim. Hı.
Elim ıslandı.
Al şimdi dök.
Annemin yüzünden. Tek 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 hepsini. Bir olmazsa bir olur.
Dökülmedi annem dur.
Evet arkadaşlar.
Hı.
Şimdi karıştıracakmışız. Anne bir kaşık ver.
Tamam.
Hmm, iki yemek kaşığı su dökecekmişiz sonra. Güneşte bırakacakmışız ve sonra her gün sulayacakmışız. Öyleymiş.
Al.
Hmm, karıştırıyoruz.
Karıştır.
Kaşıkla. Kaşıkla karıştırıyorum toprağı. Bunun içinde saç var.
Tamam, tamamen karıştır.
Şu yemek yapıyoruz arkadaşlar. Yemek yapıyor gibi düşünün kendiniz bunu aldığınız, aldıktan sonra. Kendinizi yemek yapıyor gibi düşünün. Bu da anneme zar zor aldırttırdım bunu arkadaşlar. Yoksa almayacaktı.
Gerçekten. Hemen söyledin aldım. Niye zar zor oldu?
<laughs> Şöyle. Evet, karıştırdık iyice. Şunu al anne. Şimdi neymiş?
İki yemek kaşığı su.
İki yemek kaşığı su dökeceğiz.
Tamam, al bakalım.
Yemek kaşığı dedik.
Tamam annem, ben ölçtüm onu.
Yeter mi?
Bir. Dur, şu sulanmayan yerlerine birazcık dökeyim.
İki. Anne çok döktün.
Tamam, hayır çok değil o. Tamam oldu.
Anne su gibi oldu.
O olacak annem, çekecek onu zaten sonra. Tamam, sonra bekleyeceksin.
Evet arkadaşlar.
Dur bir daha karıştır, Allah o içine gitsin tohumlar.
Bir daha karıştıracakmışım. Karıştırıyoruz. İçine gidecekmiş tohumlar, o yüzden karıştıracağız.
Tamam, artık camın önüne koy.
Şimdi arkadaşlar ne diyor?
Şunun içine koy. Dur annem.
Ne diyor bakalım. Hani tamam.
Onu camın, şunun içine koy.
İki yemek kaşığı su döktük. Güneşte bırakacakmışız ve her gün sulayacakmışız.
Tamam, şimdi götür oraya koy.
Hadi koyalım. Bekleyin ama. Hadi koyalım.